Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümlerini büyük bir sabırsızlıkla bekliyor ve bakalım bugünkü bölümde neler yaşanacak. Canım Annem dizisinde yaşanan olaylar seyircileri bir hayli üzmüş durumda. Eğer sizler de Canım Annem dizisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.